Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur. Gündeme ve güncele dair duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Çok önemli bir açıklama var arkadaşlar. Bunu sizlerle paylaşacağım. Ardından başvurularımızı nereden nasıl gerçekleştireceğiz? Başvuru şartları nelerdir? Bu konular hakkında sizleri bilgilendirmiş olacağım. Öncesinde kanalımıza abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bizleri Instagram ve web sayfamız üzerinden takip ederek tüm güncel duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Destekleriniz için hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi duyurumuzun detayına baktığımız zaman 300.000 TL'lik konut desteği sağlanacaktır. Başvuru şartları oldukça önemlidir çünkü herkes başvuru yapamıyor arkadaşlar. Yapılan açıklamaya baktığımız zaman eşi vefat etmiş, 18 yaş altı en az 3 çocuğa sahip olan, sosyal yardımdan yararlanan kadınlara destek sağlanacaktır. Desteğimizi konut yapımı veya satın alma şeklinde iki farklı yöntemle gerçekleştireceğiz. Yani sizler tercihinize göre başvurularınızı gerçekleştireceksiniz. Konutlar 80 metrekare olacak şekilde inşa edilecek. Konutların satın alınması durumunda ise bu özelliğe yakın olanlar tercih edilebilecektir. Bakanlık olarak konut başına 300.000 TL destek verirken ihtiyaç duyulan kaynak belediyeler ve hayırseverler tarafından karşılanacaktır. Konutların mülkiyeti sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarında olacaktır. Hak sahiplerine bedelsiz kullanım hakkı verilecektir. Oldukça güzel bir çalışma arkadaşlar. Çevrenizde bu duyurudan haberdar olmayan birçok kişi olacaktır. Çünkü yeni bir açıklama. Bu nedenle lütfen bu videoları ya da bilgileri arkadaşlarınızla paylaşın. 4 ilde işbirliği sağlandı. Toplamda 2023 adet konut temin edilecektir. Toplamda 607 milyon TL bütçe ile hane başına 300.000 TL destek verilecektir. Programın başta büyükşehir belediyeleri olmak üzere belediyeler ve hayırseverlerle işbirliği içerisinde hayata geçirilmesine yönelik 78 SYDV'mizi bilgilendirdik. Şu ana kadar Osmaniye, Kahramanmaraş, Samsun ve Bingöl olmak üzere 4 ilde işbirliği protokolü imzalandı. Bu illerde başvurular açılmış olacaktır arkadaşlar. Buna ek olarak projenin hayata geçirilmesi için 67 SYDV'miz ise arsa temini, proje çalışmaları, proje bütçesi için ilave ek kaynak noktasında protokol hazırlıklarına devam etmektedir. Duyurular geldikçe sizleri bilgilendireceğim. Bu nedenledir ki mutlaka bizi Instagram üzerinden takip edin arkadaşlar. Sizler başvurularınızı SYDV aracılığıyla gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Süreç içerisinde farklı duyurular gelebilir. Bu konular hakkında da sizleri bilgilendirmiş olacağım. Aranan şartlara baktığımız zaman Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, eşinin vefat etmiş olması, 18 yaş altında en az 3 çocuğunuzun olması gerekecektir. Konutların yapıldığı ilde ikamet etmeniz gerekecektir. Bakanlığın sosyal konut projesi de dahil olmak üzere barınma yardımı programı kapsamında yürütülen ev yapım yardımı kapsamında destek almamış olmanız gerekecektir. Bu şartları yerinize getirdiğiniz zaman sizler ilgili ilana başvurularınızı gerçekleştirmiş olacaksınız. Umuyorum ki ihtiyacı olan arkadaşlarımız bu uygulamadan yararlanırlar. Bizler de sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.